Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Hoş, hoş, hoş geldiniz.
Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün evet hayır oyunuyla karşınızdayız.
Ya, ya ben söyleyeceğim.
Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ben kuzenimi tanıtacağım. Kuzenimin adı Şevval.
Ya bana
Ben bastım ha.
Yaşı altı.
Evet. Altı değil, yedi.
altı.
Yedi.
Hanginiz YouTuber oldunuz lan?
Altı. Yedi.
Sen misin YouTuber?
altı yediye girecek.
Evet.
YouTuber sen misin?
Birinci sınıfa başlayacak.
Evet. Birinci sınıfa başlayacağım.
Evet. Bu kadar.
Evet, bu kadar. Kadar. Sonra
Evet. Şimdi evet hayır videoyla karşınızdayız arkadaşlar.
Beni zaten biliyorsunuz. Çok korkuyorum.
Şimdi ilk başta kimden başlayayım?
Ben, ben Şevval'den başlasın.
Hı, tamam, Şevval'le başlayalım. Kuzenine öncelik verelim. Ee, evet Zümra ablan olarak soruları ben soruyorum. <laughs> Evet şimdi Şevval.
evet.
Sen altı yaşında mısın?
Ha, evet.
Yandın. Evet demek yoktu. Evet sıra Zümra'da. Zümra. Ee, dersler nasıl gidiyor?
İyi.
Ee, kaç yaşındasın? sekize mi gireceksin?
Tabii.
Bakın bana ekmek verdi.
Hmm. Kardeşin adı Fatih mi?
Tabii.
Tabii demek yok. Hep tabii de.
Var.
Hayır tabii hep tabii dersen olmaz değil mi Fatihçik?
Tamam, bundan sonra tabii demeyeceğim. Tabii Fatih. Yaş. Fatih.
Ee, peki. Şevval senin kuzenin mi?
Evet.
Hı hı.
Hayır. <laughs> Evet. Hayır.
Evet.
Yani.
<laughs> Demek yok.
Yani.
Ee, yani.
Kızım.
Yani de demek yok. Yani nasıl olur yani? Değil mi ama?
Yani ama ya.
Ama yani nasıl ya? Senin kuzenin de?
Tabii, tabii, tabii. Tabii o benim canım kuzenim.
Hmm, tamam. Peki başka ne sorsam size?
Bana.
Ee,
Koyan mı?
Baş.
ee, ne ne diyeyim, ne diyeyim, ne diyeyim, ne diyeyim?
Yumurta.
Ee, beni seviyor musun Zümra?
Aa.
Tabii.
Tabii sevmiyor musun beni?
Çok seviyorum.
Nerede ne
Çok seviyorum.
Aa, şuna bakın.
Çok seviyorum.
Çok seviyorum diyor ya. Fatih. Fatih, Zümra beni sevmiyor.
Peki hayır mı diyeceğiz ki?
Çok seviyorum.
Zümra beni sevmiyor Fatih.
Şimdi her zaman hayır mı diyeceğiz?
Sevmiyorsun değil mi Zümra?
Seviyorum. Çok seviyorum.
Sevmiyorsun. Hayır sevmiyorsun.
Abla seviyorum dedim ya.
Evet sıra Şevval'de arkadaşlar. Zümra'nın yanacağı yok. Evet Şevval. Ee, havalar nasıl?
Hmm, kötü.
Kötü mü? Neden?
Çünkü hava çok çok karaldı, hava çok soğuk, onun için çok kötü. Çok kötü.
Çok kötü mü? Ama aman tanrım.
Evet, çok kötü.
Hani Hintliler öyle diyor ya. Şu an bir Hint dizisi izliyoruz.
Aman tanrım.
Ee, neyse. Evet arkadaşlar. Şevval sen bire mi başlayacaksın?
Evet.
Evet demek yoktu.
Yavaş.
Ne diyecektim ki evet demezsem.
Yandın.
Tabii.
Neyse.
Tabii. Evet, tamam.
Tabii diyelim. Tamam diyelim.
Tamam.
Tabi tabi. Kim seviyor belli.
Tabii diyelim. Tabii diyelim.
Tabii ya da evet deriz.
Sana kıl daha yeni mi geldi? Sözlerinden utan. Attığın taşlar. Kafana değil bak nerene geldi.
Bak.
Abi.
Neresine gelmiş ki?
Anne.
Evet arkadaşlar. Bu videonun da sonuna gelmekteyiz. Başka bir videomuzda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Görüşürüz. Videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kalp atmayı unutmayın.